İran savaşa bir kere girmek istemiyor, savaşın yayılmasını istemiyor, kaybedeceği çok şey olduğunu biliyor. Kendi içinde İsrail'e müzahir rejimi istemeyen bir sürü unsur var. Bizim anlamadığımız şey şu: devlet aklıyla örgüt aklı farklıdır. İsrail'le savaşanlar örgütler. 1973'ten sonra bir daha devletler İsrail'le savaşmadılar. İran'ın attığı füzeleri işte oyun vesaire dedik. Boş yerlere atıyor vesaire diye dalga geçtik. Orta Doğu'daki durumun vahametinin hiç farkında değiliz. İsrail'in istediği ne? İran beni vursun. İran kendisini vurduğunda meşru müdafaa diyerek İran'a saldırması meşrulaşacak. Birkaç özelliği var İran'ın. En eski medeniyetlerden birinin varisidir. Persler, Sasaniler. Pers İmparatorluğu'nun ürettiği bir sürü şey, yani devlet yönetim tarzından tutun orduya, sanata vesaire bir sürü şeyin mirasçısıdır İran. Bu bakımdan yani etkileyici bir kültüre sahiptir. Biz hep bugün şeyi konuşuyoruz İran'la ilgili. İşte milis kuvvetleri, Hizbullah'ıdır, işte Suriye'de, Irak'ta, Yemen'deki şeylerini konuşuyoruz. Hep askeri, militer. İran'ın hard power, yani kaba kuvvet dışında daha etkili olduğu bir başka alan yumuşak gücüdür. İran'ın kültürü sanatıdır, dilidir. Halıcılıktan tutun her türlü ince iş çıkarma merkezidir. Dolayısıyla kültür üzerinden İran, İran'dan daha büyüktür. Bir başka şey, İran'ın jeopolitik açıdan yine kendi haline bırakılmaması gereken ülkelerdendir. Şimdi Orta Doğu'da iki önemli petrol doğalgaz havzası var. Birisi Hazar Denizi ve çevresidir. Diğeri Basra Körfezi ve çevresidir. Her iki tarafa da kıyısı olan tek ülke İran'dır. Kuzeyi de petrol ve doğalgaz cennetidir, güneyi de. Güneybatısı da aynı şekilde petrol ve doğalgaz cennetidir. Ve dolayısıyla hem Birinci Dünya Savaşı hem İkinci Dünya Savaşı'nda İngilizler ve Ruslar tarafından işgal edilmiştir, paylaşılmıştır. Çünkü Avrupa Savaşı'nda savaşın seferberliği ve gidişatı açısından İran bir ikmal hattı olarak işgal altına girmiştir hep. İran kendi gerçek anlamda bağımsızlığını İslam devrimiyle, biz beğenelim beğenmeyelim, İslam devrimiyle gerçekten kendi kimliğiyle, kültürüyle barışmıştır. Ve bundan sonra bağımsız, daha bağımsız, yani sanayi anlamında, askeri teknoloji anlamında daha bağımsız hale gelmeye çalışmıştır. Ama şeyi görüyoruz 1979'daki İslam devriminden sonra Amerika ve Batı tarafından sürekli ambargolar altında kalmıştır. Eğer ki o ambargolardan kurtulacak olursa İran gerçekten güçlü bir devlet olmaya aday bir devlettir. Ama o ablukalar yüzünden, ambargolar, paralarının kesintiye uğraması vesaire yüzünden gelişmesi de engellenmiş bir şeydir. Çünkü dediğim gibi yani eğer o ambargolar, ablukalar olmasa İran gerçekten önemli bir güç haline Dönme potansiyeline sahiptir. Nüfus açısından bakacak olursak Fars unsuru ülkenin merkezinde yaşar. Ama tıpkı Lübnan, Suriye gibi etnik açıdan çok çeşitli unsurları birbirine barındırır. Ve bunların hepsi çeperlerdedir. Ve o çeperlerde bulunduğu diğer komşu ülkenin nüfusuyla aynı yapıdadır. Dolayısıyla en büyük zafiyeti İran'ın etnik yapısıdır. Ama 10 yıllardır o etnik yapı üzerinden ülkeyi zayıflatmak için uğraşmaktadır Batı. Henüz daha bunu başarabilmiş değiller. Ama önümüzdeki süreçte şey söyleyelim yani ciddi ciddi rejim değişikliği için Batı şu an onu düşünüyor. Ne kadar başarılı, neyi yapabilirler henüz bunu bilmiyoruz. Tabii ki Arap Baharı'ndan sonra İran'ın bölgeye yayılma şeyi, geçmişte İslam devrimi gerçekleştiğinde Müslüman ülkeler ve Latin Amerika dahil bir sürü dünya ülkesini çok etkilemiştir İran. O etki gücünü Arap Baharı'ndan sonra yayılma, askeri yayılmalarıyla vesaireyle o yumuşak gücünde zafiyet olmuştur. Artık yumuşak gücünden ziyade kaba kuvvete dönmüştür. Ve bu da özellikle Sünni kesim dahil birçok şeyi kendisine yabancılaştırmıştır. Şah rejimiyle İsrail arası geçmişten beri çok iyiydi. 1973 petrol ambargosu sırasında Arap ülkeleri İsrail'e petrol ambargosu uyguladığında bu ambargoyu delen İran'dır. Siyonistlerle ilişkileri baştan beri iyidir. İşte bu ilişki biçimi İran devrimiyle, İslam devrimiyle birlikte ciddi sekteye uğrayacak. Ama İran'ın içinde İsrail'le seven unsurlar çoktur. Şimdi işte o unsurları harekete geçirerek bir rejim değişikliği için uğraşıyorlar. İran İslam devrimi meşruiyet için, meşruiyet kaynağı olarak Filistin meselesini kullanmıştır ilk baştan itibaren. Anti-emperyalizm, anti-siyonizm ve Filistin davası bunları kullanmıştır. Ve Orta Doğu'da alanını bunlar üzerinden açmıştır. Ama söylemin daha bol olduğunu ne zaman anladık? 7 Ekim'den sonra İran 7 Ekim'den hoşlanmadı ve bu mücadelenin içine girmek istemedi. Neden? Çünkü kaybedecek çok fazla şey vardı. Arap Baharı sürecinde Orta Doğu'nun her yerine yayıldığında yayılmış durumdaydı ve tam da istediği bir Orta Doğu vardı. Bu savaşa çekildiği takdirde bunları yitirme potansiyeli vardı. Dolayısıyla savaşa fazla girmek istemedi. Aynı zamanda İran'ın da gireceği bir savaş veya tabii ki savaşın yayılması bir kıyamet senaryosuydu. Çünkü İran veya Türkiye veya başka ülkeler bu savaşın içine girerse Gazze'ye destek amacıyla Batı da İsrail için doğrudan savaşın içine girecek ve bu bitmeyen bir kıyamet savaşının kapılarının açılmasıydı. İran kendi adamlarının suikasta uğraması, Hizbullah'ın büyük darbe alması pahasına savaşa girmemek için elinden geleni yaptı. Ama bundan sonra İsrail İran'ı savaşa çekmek istiyor. İsrail Amerika ile İran'ı savaştırmak istiyor ve bunun için bir senedir her türlü kışkırtmayı yapıyor. Önümüzdeki süreçte İran üzerinden Orta Doğu'nun yeniden dizayn edilmesi, yani daha doğrusu İsrail'in Orta Doğu yeniden dizayn çabalarında İran'ı da karıştırarak bu şeyi karıştırma niyeti söz konusu. Ama nereye kadar başarabilir ondan hiç emin değiliz. Biz bir senedir tam bir tiyatro görüyoruz. Amerika ne diyor? Bütün devletlere sakın savaşı yaymayın. Biz ateşkes yapacağız diyorlar. Katar ve Mısır üzerinden bir ateşkes, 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 ateşkes deniyor. İsrail'in ateşkes yapmaya niyeti yok ki. İsrail hayatında hiçbir zaman taviz vermemiştir. Uzlaşma, barış, taviz diye bir lügatında böyle şeyler yoktur. İsrail ancak boyun eğdirir. Dolayısıyla o ateşkes ne yapıldı? Ateşkes bir oyun sergilendi. Ateşkes oluyor, olmadı, olacak, yarın oluyor, öbür gün oluyor vesaire. Ateşkes hikayesi üzerinden İsrail ne yaptı? Patır patır suikastlar yaptı. İran'ın, Filistin'in, Lübnan'ın bir sürü yerin insanlarını öldürüyor. Önemli yerlerini bombalıyor. Ama işte büyük savaşa girilmiyor. Aman bölgesel savaş olmasın baskısı altında Hizbullah'ı işlevsiz hale getirdiler. Böyle bir garip bir dünyada yaşıyoruz. Ama şeyi hiç unutmayın. İsrail'in tarihinde uzlaşmak, taviz yoktur. Verdiği her taviz daha büyük bir kazanım elde edecekse ancak verdiği tavizlerdir. İran'ın tarafsız bölgede olma şansı yok. İstese de böyle bir şans. İran savaşa bir kere girmek istemiyor. Savaşın yayılmasını istemiyor. Kaybedeceği çok şey olduğunu biliyor. Kendi jeopolitik, ekonomik çıkarları açısından savaş istemiyor. Ve bir de şey var. Kendi halkına güvenemez ki savaşa girecek olursa. Kendi içinde İsrail'e müzahir rejimi istemeyen bir sürü unsur var. En önemli şey İran'ın güvenlik şeyini belirleyen İran-Irak Savaşı'dır. 8 sene süren savaş. İran o savaşın sonunda bir daha asla dedi topraklarımı savaş alanı yapmayacağım dedi. İran'ın güvenliği başka ülkelerde başlıyordu. Yani Lübnan'da Hizbullah üzerinden, Lübnan'da, Suriye'de ve Irak'ta kendi güvenliğini başlatıyordu İran. Şimdi İran'ın güvenliğini başlattığı en önemli unsur olan Hizbullah İsrail bertaraf etmeye çalışıyor. Bir parantez açalım. 2006 yılında 33-34 gün süren bir savaş yaşandı Hizbullah İsrail arasında. Bu savaş Hizbullah İsrail savaşı değildi. Bu savaş İran-Amerika savaşıydı. Eğer İsrail burada başarısız olup geri çekilmeseydi, bunun akabinde yeni Orta Doğu dizaynı bağlamında Suriye ve İran'da rejim değişikliği düşünülüyordu Irak'tan sonra. Bunun başarısızlığa uğradığı nokta Hizbullah'la 2006 savaşıdır. Şimdi bakın ne yapıldı? Önce Hizbullah savaşsız gücü bertaraf ediliyor. Ve dolayısıyla eğer bunda başarılı olursa, ki ben kısa vadede bir ilerleme sağlayabilir ama orta vadede bunu sürdürebileceğini düşünmüyorum. Ama göreceğiz yani İsrail savaş istiyor. İran savaş istemese de İsrail savaş istiyor. Nükleer tesislerini bombalatmak istiyor. Bunu kendisi yapamaz. Amerika'yı savaşa çekmeye çalışıyor.
İran İsrail'i vurursa, şimdi biz İran'ın attığı füzeleri işte oyun vesaire dedik. Boş yerlere atıyor vesaire diye dalga geçtik. Orta Doğu'daki durumun vahametinin hiç farkında değiliz. İsrail'in istediği ne? İran beni vursun. İran kendisini vurduğunda meşru müdafaa diyerek İran'a saldırması meşrulaşacak. Çünkü mevcut halde İran'a saldırmasının meşruiyeti yok. Öz savunma, kendi meşru müdafaa hikayesini yaratmak için İran'ı kendisine saldırtmak istiyor. İran da bunun farkında, oyuna gelmemeye çalışıyor ama artık o oyuna gelmeme hikayesinin sonuna gelindi. Başka bir şansı kalmadı ki. İran'ın en önemli adamlarını vuruyor İsrail. En önemli komutanlarını vuruyor. Zorla savaşa çekiyor. Bir de şu var. Cevap vermiyor İran. Bütün herkes dalga geçiyor. Müttefiklerini yüzüstü bırakıyor. Müttefiklerinin İran'a, hamisi olan İran'a güveni sarsılıyor. İran'a güvenip yola çıkamayacaklarını görüyorlar. Bir başka şey, ne çıktı? Suriye'de Sünnileri, Irak'ta Sünnileri katlederken yiğidim diyor. Değil mi Sünni kesim ki gerçekten yaptılar. İsrail'e karşı sessiz. Neden sessiz? Çünkü gerçekten bir bölgesel savaş çıkma ihtimali var. Ve bunda İran'ın kaybedeceği çok şey var. Kendi topraklarının bombalanması, bunca yıldır yaptığı bütün teknolojik askeri atılımların hepsinin yok edilmesi. Bombardımanlarla, sabotajlarla. Bunu göze almak istemiyor. Kazanımlarını yitirmeyi göze almak istemiyor. Ve bu arada çok önemli bir şey var. Bizim anlamadığımız şey şu. Devlet aklı ile örgüt aklı farklıdır. İsrail'le savaşanlar örgütler. 1973'ten sonra bir daha devletler İsrail'le savaşmadılar. Örgütler savaştılar. Örgütler savaşır. Ama devletlerin bir sorumluluk alanı vardır. Halklarına dönük. Devlet aklı İsrail'le savaşmamayı öngörür. Ama örgüt aklı kaybedeceği şey yoktur örgütlerin. Devlet yönetme gibi bir sorumluluğu da yoktur. Varlık sebebi örgütlerin zaten İsrail'le mücadeledir. Dolayısıyla yani örgüt zihniyetiyle devlet zihniyetini birbirine karıştırmamak gerekir. İran savaşa bir kere girmek istemiyor, savaşın yayılmasını istemiyor, kaybedeceği çok şey olduğunu biliyor. Kendi içinde İsrail'e müzahir rejimi istemeyen bir sürü unsur var. Bizim anlamadığımız şey şu. Devlet aklıyla örgüt aklı farklıdır. İsrail'le savaşanlar örgütler. 1973'ten sonra bir daha devletler İsrail'le savaşmadılar.